Formaya isim yazdırmak çok zor. Yani bir tane topçunun adını yazdırıyorsun, adam bir sene sakatlanıyor, öbürü seni paraya satıyor, öbürü hanıma satıyor, öbürü başka takımlı çıkıyor, performansı düşüyor. Çok zor formaya isim yazdırmak. O yüzden mesela atıyorum son yıllarda Galatasaray taraftarının hangi futbolcunun ismini sırtına yazdırırsa yazdırsın yüzde bir bile olsa bir pişmanlığı vardır. Bir tek isim var ki Galatasaray taraftarının yüzde yüzü o ismi formaya yazdırdığı için pişman değil. Bir tek isim var ki yıllar yılı Galatasaray taraftarını bir gün bile üzmedi. Bir gün bile formaya ismini yazdırdığına pişman etmedi. İşte o isim. Şimdi o Arabistan'a gitti, bu Ar- Arjantin'e kaçtı. Bütün bu dertlerden uzak. Bir gün bile üzmedi. Yine kovamadıklarıyla ve alamadıklarıyla Galatasaray'ı tek başına Şampiyonlar Ligi'ne götürdü.